Adam hiç yüzümüze bile bakmıyor lan. Hala telefonla uğraşıyor arkadaş. Yok şöyle, yok böyle, yok para istiyorum, yok şunu istiyorum, yok bunu istiyorum. Cebimde para kalmadı senin yüzünden, biliyor musun? Yok arkadaşımla ayrı eve çıkacağım. Yok şunu yapacağım, yok bunu yapacağım. Ne yapacağız oğlum biz seninle la böyle? He? Oğlum bana bak, bana bana. Bak senin için çıktık yola, görüyorsun değil mi? Sen hele bir dersten kal. Tamam mı? Hele bir vukuatını duyayım. La bıraksana oğlum şu telefonu. Sırf bu yolu seni dövmek için geri dönerim.
Kaç gibi geleyim abi? Tamam.
Kardeşim boş mu? Kimse yok ya, sohbet edecek insan yok. Seni gördüm, yanına geldim.
İşletme mi?
İşletme. Ama bizimkisi biraz babayı işletme. Anlarsın ya. Ben bu dört yılımı vur patlasın, çal oynasın. Böyle gezerek geçireceğim.
Zaten onların zoruyla geldim buraya okumaya. Ya bu devirde hangi okulu okuduğun, hangi bölümü okuduğun hiçbir önemi yok. Bak milyonlarca işletme mezunu var. Hangisi iş buluyor? Yani anlayacağın boş işler bunlar, boş. Benden sana tavsiye. Dört yılın tadını çıkar. Baba hala göndermedi mi parayı? E kasada kaldım yine.
Alo. Cengiz'im. Ne aradığın var ne sorduğun yavrum. Unutulduk mu yoksa?
O nasıl söz abi?
Bir şeye ihtiyacın var mı oğlum? Bak sana ne diyeceğim. Sana harçlığını gönderdim. Üstüne biraz da ekledim. Oralarda aç açıkta kalma oğlum, tamam mı? İşler nasıl gidiyor? Derslerin nasıl? Hiçbir şey anlatmıyorsun aslanım.
Zor be abi.
Zor be aslanım.
Alo. yüz yirmi ne yazdın? Üst mü? Geçen de üst dedin, alt üst olduk. Akşam geliyor musun? İpek de geliyor, Burcu da geliyor. Ha, güzelce bir eğleniriz. Para mı? Evdeki gönderirse var. Bakalım.
Efendim?
Cengiz Bey günaydın. Bugün saat ikide Genel Müdürümüz Cemal Bey sizi merkez ofisimizde bekliyor olacak. Sizi şimdiden tebrik ediyor, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Hayrını gör.
Üzülme, daha iyisini alırız abi.
Tek isteğim senin kendini kurtardığını görmekti. Eminim ki bunu başardın. Ben annemle babamın yanına gidiyorum Cengiz'im. Başıma musallat oldu inatçı bir hastalık. Yenemedim bir türlü. Güzel bir hayat kur kendine. İçerisinde sadece iyilik ve mutluluk olsun. Sağlığına hep dikkat et. Biz her zaman senin yanında olacağız.
Ya işte böyle Cengiz. Ben sana okulun ilk günü ne dedim? Dört yılım ziyan oldu gitti. Elde ne var? Sıfır.
Neyse Suat, bu muhabbet bitmez.
Dur dur, nereye gidiyorsun? Hem sen anlat biraz. Araba yapmışsın, ceket, fiyaka. Manitacılığa mı geldin?
Suat, başka zaman konuşalım.
E, iyi madem. Senden de bir şey isteyeceğim ama istesem mi? Neyse ya, istemiyorum.
Hadi söyle madem.
Ya nasıl söylesem. Utanıyorum biraz aslında ama bir yirmi liram varsa borç verir misin? Şimdi diyeceksin ki bu adamın nasıl yirmi lirası yok? Bu adamın hiç parası yok mu? Benim normalde param vardı ama son maçta yatana kadar. Ben o Almanya Ligi'ni oynamıyorum. Dört yıl gözüme ne kadar da uzun gelmişti. Dört gün gibiymiş. Geçenlerde bir mülakata gittim. Adamlar soru sordular, cevaplayamadım. Boşa giden zamanımla yüzleştim. Kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Hatalarımla yüzleşmeye çalışıyorum fakat kimse inanmıyor. Babam hala rol yaptığımı zannediyor. Neyse geç oldu. Kafanı şişirdim. Kendine iyi bak. Görüşürüz.